Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Umarım bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atarsınız. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını oğulları bebekleriyle fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeği saygı olarak unutmayın abone olmayı, like atmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.